Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle farklı bir çalışma yapalım. Hepinizin vardır böyle sert, arkası sert mutfak sandalyelerimiz. Bunlara bir tane sırtımızı dayadığımız zaman daha yumuşak olması için bir şeyler tasarlayalım. Hadi gelin birlikte. Bakalım, ölçümüzü bir alalım. 11, 12, 13 tane, 13 tane yapalım. Evet. Sıkıyoruz. İpi alttan geçiriyoruz. Sıkıyoruz. Alttan geçiriyoruz. Sıkıyoruz. 2. Yine ölçelim birazdan. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. Evet, 13 tam. Rahat girip çıkması için isterseniz bir tane daha atalım, 14 olsun. Evet, 14. Şimdi <coughs> çok pardon, buradan dönelim. Bir sonrakinden dönelim. Burası ilmeğin altı olduğu için aradan, bu aradan, bu ipten daha sonrasında battaniye yapmayı da göstereceğim. Ben tepesinden takıp çıkmalı bir şey yapmak istiyorum. Öyle tasarladım kafamda.
Bu arada bunu ilk tasarlayan benim bence. Hiçbir yerde görmedim çünkü bunu. Genelde bu jumbo boy ipleri yurt dışında kullanıyorlar. Yurt dışında birçok videoda gördüm. Peluş oyuncaklar, bin bir çeşit, envai çeşit oyuncaklar yapıyorlar. Öyle merak saldım ben de. Geriye dönüyoruz. Bu köşesini yaptık. Diğer taraftan öbür köşeyi de yapıyoruz. Dediğim gibi çıkartılıp giyilebilen bir şey olsun istiyorum. Umarım başarabileceğiz. <coughs> Bu arada da ben tırtıl da buldum sanki. Tırtıl da yapabilirim daha sonra. Bilmem bilir misiniz? Kırk ayak vardır. Tıpkı kırk ayağa benzedi. Bu geçişleri de hiç yapmayıp böyle geçiyoruz. Buradan dümdüz şekilde bütün ilmeklerimizi örüyoruz. Evet, ben biraz ördüm. Yani sıra vermek istemiyorum. Herkesin sandalyesi farklı, el ayarı farklı, sıkı ya da gevşek. Ama yine de vereyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 sıra yapmışım ben. Şimdi bir bakalım. 2 sıra daha yapmam lazım. Çünkü bu şuradaki şu demiri de kapatsın istiyorum. Şöyle net görün.
İpin şu alandaki açıklığını çok böyle geniş böyle bırakmayın. Şöyle yapmayın. Mümkün olduğu kadar böyle yapın. Şu arası çok açık olmasın. İki sıra örecektik. Birinci sıram bitmek üzere. Şimdi ikinci sırama geçtim. İsterseniz sabitleyebilirsiniz. Üstündeyken birleştirebilirsiniz. Dediğim gibi ben kolaylık olsun diye çıkarıp takması. Evet. Köşeme geldim. <laughs> Şimdi bunları kapatıyoruz. Nasıl yapıyorduk?
Üstüne getiriyorduk. Öbür ilmek altta. İpimizi alttan geçiriyorduk. Evet. İpimiz burada. Bu ilmek burada. İpi buradan geçiriyoruz. İlmeği buradan çıkartıyoruz. Öyle. İpi buradan geçiriyoruz. Kafanız karıştırmasın. Bunu bunun içinden geçiriyoruz. Böylelikle bakın kapanıyor. Saç örgüsü dediğimiz olay oluyor. Evet. Aa, burada bir tane ilmeğimiz kaçmış. Hemen onu yakalayalım. Hemen yakalayalım. Bu sizin de başınıza gelirse hiç korkmayın. Bakın. Şöyle göstereyim. Buradan hemen geçiriyoruz. Hemen bunu buradan çıkartıyoruz. Buradan geçiriyoruz. Bunu buradan çıkartıyoruz. Buradan geçiriyoruz. Oldu.
Umarım siz de yaparken sever ve eğlenirsiniz. Çok yumuşak. Tam hayal gücünüzü gerçekleştirebileceğiniz bir alan. Başka ipleri yaptığınız zaman kullandığımız için tekrardan çok zor oluyor bir dahaki sefere kullanmak. Ya dolaşıyor tabiri caizse. Paşa. Niye sinirlendin? Benim iki kedim var. Anne ile oğul. Evet. Son buradan da bir ilmek alalım. Burası çok açık kalmasın. Evet. Şimdi bir takalım. Evet. Bak. Çok da güzel oldu. Evet. Yumuşacık. Artık o kadar sert demir gelmeyecek sırtımıza. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Ben çok eğlendim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.